Merhabalar arkadaşlar. <laughs> Günaydınlar. Sabah saatlerinden Eskişehir Mayıslar Köyü'nden sizlere selam ediyorum. Selamlar olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> İnşallah iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz. Her sabah yeni bir güne başlıyoruz. Yeni, böyle tertemiz, pırıl pırıl, yemyeşil, böyle yenilikler olan bir şeyler, malzemeler, böyle bamyaların olması, kavunların olması, karpuzların olması, domateslerin olması, tavuklar, mısırlar, yani olmasa da çok fazla. <laughs> Yani her şey burada çok güzel arkadaşlar ya. Üzümler, yani gerçekten bak kameraya tutuyorum ama bir başka bir şeylere bakmaktan kendimi alamıyorum yani. O yüzden sabah kalktım. Hemen tavuklarımı çıkarttım. Tavuklarımın sularını hemen ilaçlarını koydum. Herhalde bir hafta devam edeceğim böyle. Bugün dördüncü gün. Dördüncü gündeyim, evet. Ondan sonra soğanlarını doğradım antibiyotik şeklinde yine. Civciv yemiyle hafif karıştırdım ve onlara verdim. Şimdi afiyetle yiyorlar. Civcivlerimi çıkarttım kartopuyla beraber. Ondan sonra onlar da bahçeyi fethettiler. Yani şu anda mısırların altında dolanıyorlardı. Ne yaptılar bilmiyorum. Şimdi tavuklarımıza geldik. Bakalım soğanlarını yemişler mi? Kız, kara kızlarım benim. Kara kızlarım benim. Oo, bayağı yemişsiniz soğanınızı. Aferin. Aferin. Kursakları da dolu. Dolu olur kursakları da. Şuradan da şöyle bakar. Bakar şuradan şöyle gözüyle. Hemen annesi onu sevsin ister. Hemen annesi onu sevsin ister. Hemen annesi sever onu acıcık. Hemen acıcık sever annesi onu. Dur girsin bir içeriye. Bir annesi girsin bir içeriye. Hemen girsin içeriye. Şöyle annesi onu bir sevsin. Şöyle annesi onu bir sevsin. Şöyle annesi. Kız sen bunu mu? Kameraya mı bakmak istiyorsun sen? Sen kameraya mı bakmak istiyorsun sen? He? Sen kameraya mı bakmak istiyorsun? Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Kanadını kanadını yerim ben senin. Yemem de. Yemem de severim. Kanadını yiyemem ben senin. Çünkü botunu da yiyemem. Çünkü siz benim çocuklarımsınız. Evet. Siz benim çünkü çocuklarımsınız. Ama dün bir şey olmuş. Bir tanesi hangisi bilmiyorum yumurtlamış. Ama kendi yumurtasını delmiş ve yemiş. Onun hangisi olduğunu bilmiyorum. Onu bulmam gerekiyor.
Şu göğsüne de bir şey yapışmış ama ne yapışmış bilmiyorum. Sürekli böyle gözüm gözlerinde, acaba bir şey var mı? Burunları akıyor hala daha. Dün birkaç tanesini daha temizledim. Şu anda soğan doğradım arkadaşlar. Soğanı yiyorlar. Hayır, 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 öyle yapmıyoruz. Öyle yapmıyoruz anneciğim, öyle yapmıyoruz. Evet, illaki eşelenmek istiyorlar yani. Kız gel. Gel kızım. Şu da kör arkadaşlar. <laughs> Bu arkadaş kör. Aldığımızda böyleydi. Tek gözü görmüyor ama tek gözü görüyor. Biri de çok agresif. Allah'ım ya Rabbim. Hemen gak gak. Kınalı, şu da kınalı. Allah'ım. Kınalı kızım benim. Kınalı kızım benim, kınalı kuzum benim. Allah'ım ya Rabbim. Şunların tatlılıklarına bak. Aa, aa, hemen gagiş. Hemen gagiş olmaz öyle şeylerden. Hemen gagiş olmaz. Arka tarafta da yoncamız sulanıyor. Civcivlerin kümesini de kapatıyorum ki tavuklar hasta oldukları için girmesinler oraya diye. Oraya sokmuyorum. Şuraya yemlerini koyuyorum civcivlerimin. Tabii onlar gezentiler şu anda. Yani geziyorlar geziyorlar. Yemlerini buraya koydum. Sularını da buraya koydum. Şuraya. Ondan sonra <laughs> biberlerim de arkadaşlar böyle bayağı bir toplamam gerekiyor artık yine. Şöyle. Elmamızı toplamamız gerekiyor artık. Domateslerimiz <laughs> bayağı bir oldu. Dün bayağı topladım. Bir tepsi domatesimiz oldu. Ne yapsam bilmiyorum diyorum. Şurada salatalıklarım var ama salatalıklarım yine arkadaşlar çiçek açıyor, açıyor, açıyor. Çok güzel oldular. Ama yine üzerlerinde salatalık yok. Yani çıldıracağım. Neden böyle oluyor yine? Neden yani? Neden yapmıyorlar ya? Yani fide aldım. Kendi tohumumdan ektim. Yani hiçbirisinde şu anda bir şey yok. Şurada da bir yaprakları böyle bir şey olmuş ama neden kaynaklandı? Hiç bilemedim. Şuradaki yaprak da kurumuştu. Elmalarımız da böyle arkadaşlar. Oldu bu elmamız. Çok güzel bir elma ya. Yani ben hani geçen yıl falan çok anlayamamıştık. Böyle bir tane iki tane vardı küçücük üstünde. Ama bu sefer hem büyüdüler, sulandıkları için çok güzel suladık çünkü. Hatta ben damlama içinden geçiyor. Yine de ben şey yapıyorum. Arada bir böyle bol hortumla suluyorum yani. Hani şey yapsın diye, iyice sulansın diye. O yüzden herhalde çok güzel oldular yani. Ama dallar taşımadı. Yani şu gördükleriniz böyle kaç tane kova bidon attım yani bunları. Hep çünkü dökülmesi gerekiyor. Döküyoruz da, seyreltiyoruz da. Hep bir şeylerle böyle destekledi falan Halil Bey ama bazılarını bak bunu desteklememiş. Şu da çok küçücük. O da bayağı bir büyüdü elmaları.
Baksana küçücük bir ağaç ama elma dolu. Şuradan kırıldı işte, şöyle sarkıyordu. Çok ağır olduğu için kırıldı. Bu biraz daha geç olan bir elma. Diğeri daha erken oldu yani. O güzel, onun elması yenebiliyor. Hatta dün komşularımıza götürdük. Gündür Hanımlara. Çok beğendiler. Dediler ya ne kadar güzel bir tadı varmış bunun. Onlar da bize tam kendi elmalarından ikram edeceklermiş. Çıkartmışlar. Onların elması da ekşi elmaymış. Şuradan hatta göstereceğim. Sonra biz onlara kendi elmamızı ikram ettik. Onlar da bize kendi elmasını. Şunlar şeftalilerimiz arkadaşlar. 2-3 tane düşmüş yere. 2-3 tane de dalında var şu anda. Tadına bakmadım henüz. Bir tanesine daha önceden bakmıştım ama. Şurada da Gündür Hanımların verdiği elmaları var. Bunlar da ekşi elmaymış. Daha tadına bakmadık. Yani bunların bugün bakacağım. Çok güzeller çünkü. Şurada şey topladım. Koruk topladım yine üzümlerimizi dolaşırken. Koruk suyu yapacağım. Dün çünkü biraz turşu kurmuştum. Kırmızı domates turşusu kurmuştum. Şuradan kabaklarım bayağı bir kötü oldu arkadaşlar ama olacak mı bilmiyorum. Şurada bir tane kabak veriyor böyle. O da biraz sararıyor böyle, düşüyor. Şu yine bak yumuşamış şurası. Şuraları yumuşamış gibi ama ellemeyeyim bakalım, belki olur. Şu verir mi bilmiyorum. Kötü yapraklarını koparttım attım. Aa bu vermiş. Aa bu vermiş bak, iki tane vermiş. Maşallah. Şöyle iki tane vermiş. Biri küçük biri büyük. Bir tanesi yine çürük onun da. Kadife çiçeklerim çok güzel oldu. Yani böyle <laughs> domateslerin arasına ektim ama domateslerden daha güzel oldu. Şu açık sarıya bayılıyorum. Çok tatlı. Dün bağlarımızı işaretledik. Yani hangisi verimli, hangisi değil. Ondan sonra numaralandırdık onları bayağı bir. İşte kötü olanları dedik bunları sökelim. Yerine yenisini ekelim. Mesela bakın şunlar iyi durumda. Şöyle şu sıradaki bağların hepsi iyi durumda. <clears throat> Hatta şöyle bayağı bir üzümlerimiz falan da var yani içinde. Bugün komşularımız ilaçlamaya geldiler. Bizim de çürümeler var bağlarımızda. Çünkü hava değişikliği olunca arkadaşlar bakar mısınız bak. Bunlar çürüyor. Böyle alınması gerekiyor. Bugün bunları ayıklayacağız. Şöyle çürümeler var. Şu mesela çürük. Bak bunu arı yemiş.
Arı yemiş. Şurada var bir tane çürük. Ama onu alamadım oradan. Orası bayağı bir hem çürük hem de arı yemiş veya arı yediği için çürümüş de olabilir. Şöyle bir çürük. Şurada var bakın. Yani bunların hep ayıklanması gerekiyor arkadaşlar. Hep başında yani etrafında hep dolanacaksınız bağın. Arı geldi. <laughs> Arı geldi yemeğe. Her türlü böcek, örümcek. Çok fazla yani. İlaç atanlarda da şu anda çatlamalar var. Yine onun için de ilaç atmaya geldi komşumuz. Bakalım nasıl olacak. Bizde de var çatlamalar. Artık ben muhtemelen şu küllü suyu yapıp kurutmaya başlayacağım yani. Üzümleri biraz şu havaların tekrar dengeye oturmasını istiyorum. Çünkü bayağı bir şey, gece sıcaklıklarıyla gündüz sıcaklıkları epey bir şey değişiyor. Öyle olunca da üzümler çok fark ediyor. Yani ya sadece soğuk olsa da ya sadece sıcak olsa o zaman etkilenmiyor da ama sıcak soğuk farkı bayağı bir etkiliyor. Bunların çürüklerini hep ayıklayacağım bugün. Şurada da ektiğim karpuzlar vardı arkadaşlar. Bunlar olmadılar. Böyle küçük küçük böyle verdiler. Şeftalimi göstereyim. <laughs> Şeftalimde şöyle iki tane şeftali var. Şu yaprağın arasında bir tanesi şöyle. İki tane, iki tane de burada varmış. Ha, üç tane varmış burada. Şöyle iki tane varmış. Öyle. Güzel bayağı ben yani şeftaliler böyle çok kötü kötü durumdaydı. Hatta pazarda bir arkadaşla tanıştık. Burada bu köyde şeftali satıyordu. Çok güzel şeftalileri vardı. Ben de dedim ki ya biz de yani böyle güzel şeftaliler ekelim. Yani neden dedim hani bizim fidanlar iyi değil. Dedi abla biz size yardımcı oluruz falan dedi. Bakın şöyle hem bakımını anlatırım dedi. Mesela bakın bunlar böyle ama hemen kurt giriyor ve şey aslında ben ilaç da attım bunlara ama bordo bulamacı yine. Daha hemen yaprakları döker dökmez atmamız gerekiyormuş. Yani baharda değil de sonbaharda atmamız gerekiyormuş. Kırağa düşüp yapraklar dökülünce bunların da dün böyle yerlere arkadaşlar hep döküldü üzümleri. Yani o kadar şey oldu ki neden bilmiyorum. Bak bunda çok fazla üzüm vardı. Ama şöyle deyince bakın yine dökülüyor yani bir çeşit başka türlü bir şey muhtemelen yani hani nedir bilmiyorum ama hepsinde değil ama bazılarında böyle dökülmeler oluyor. Mesela bu mısırlarımızın hepsini sökeceğim bugün. Çünkü hiç olmadılar.
Brokolilerim. Brokolilerim bayağı bir olmaya başladılar. Güzel serpildiler arkadaşlar. Şöyle. Hatta birkaç tanesi daha canlı. Şu aralara da ekmiştim herhalde ama onlar tutmamış. Bakın şunlar çok güzel oldu. Pırasalarım. Pırasalarım da iyi durumda. Bayağı iyi durumda yani pırasalarım da. Kışa kadar bayağı pırasa olacaklar yani. Şurada ektiğim fasulyelerim vardı mısırlarla beraber. Bugün bunları sökeceğim, atacağım. Yani bunların içlerinde zaten de bir şey yok arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani içleri de şu. Böyle mercimek mercimek. Yine bunları muhtemelen ayıklarım yani şey yaparım, hani ziyan etmem ama yani olan bu. Yani bunlar bu sene benim büyük bir tecrübem oldu. Yani bir daha böyle mısır ve fasulyeyi aynı anda ekmeyeceğim. Ve buraya ekmeyeceğim. Yani bağların arasına ekmeyeceğim. Yani bu benim için büyük bir tecrübe oldu. Çünkü bağları ilaçlayamıyorum, diplerine yaklaşamıyorum. Yani bayağı bir beni engellediler bu sene bunlar. O yüzden ama kendim tecrübe etmeseydim de herhalde anlayamayacaktım. <laughs> Bakın burada kavunlar varmış. Şu kavunu kopartabilirim mesela artık. Şu da, çünkü yaprakları tamamen kurumuşlar. Bunları hep toparlamam gerekiyor bahçeden. Yani bayağı bir bahçemizi temizlik yapmamız gerekiyor yani. Ama ciddi bir beden gücü gerekiyor bunlara. Bakın şunlar işte kurudu. Birkaç defa bunlardan işte toplamıştım sarı fasulye. Ondan sonra bir daha hiç toplamadım. Birkaç tane bağımız da daha var hesaplamadığımız, şu anda daha yazmadığımız. Diğer tarafta bamyaların olduğu tarafta oralarda şey var. Yazmadık oradakileri. Burada da fasulyelerim arkadaşlar. Fasulyelerim de pek iyi durumda değil. Neden bilmiyorum. Yani bu tarafta, tarlanın bu tarafında çok bir şey olmadı. Yani ektiğimiz salatalıklar falan bile olmadı yani. Kabaklar olmadı. Ama bağlar çok güzel bu tarafta. Demek ki burada bağ olacak yani fasulye vesaire ekmeyeceğim yani. Bunlar yine de böyle bir sarılmaya falan başlamışlar şeylere. Şunlar zaten bu tohumları Belgrad'dan getirmiştim. Mor bir fasulyeydi. Hani merak ediyorum nasıl olacak acaba diye. Şuraya kadar ondan. Şuradan şu tarafı da barbunya. Bunlar hatta Ayten Hanımcığımdan almıştım şeylerini. Bakın şuraya kadar ki fasulyeler iyi durumda. Ama şuradan şu tarafa doğru olanlar pek iyi durumda değil. Zaten belli de oluyor yani. Çiçek açmaya da başlamışlar ama.
Bilmiyorum, belki de iyi olabilir. Yani güzlük fasulye genelde şey diyorlar yani hani iyi oluyor. Geçen yıl da ekmiştim 2 sıra falan. Yani vermişti, kırağı vurana kadar 2-3 defa toplamıştım. Bunları hatta bir ne kadar bir ondan 10-15 gün önce ektim yani. Bakın yine üzümlerdeki çürümeleri göstereyim size. Bakın. Bunlar çürüme. Bunlar hep ayıklanıyor. Ayıklanması gerekiyor yani. Yoksa diğerini de çürütüyor. Bayağı bir fasulyelerimde çiçek var ya. Hadi inşallah yani bu sene gerçekten bahçemden hiç doğru düzgün <laughs> fasulye yiyemedim diyebilirim yani. Bayağı sırıklara da iyi sarılmışlar. Şunlar da kadife çiçeklerim, yine domateslerin arasına ektim. Arkadaşlar domateslerin arasına ektiğim <laughs> kadife çiçekleri bu şekilde. Yani böyle domates burada gariban, gariban bir şekilde <laughs> kalmış, hiç domates de vermemiş. Şuna bak, bu da öyle. Yani hiçbir tane domates olmaz mı ya üstünde? Hiçbir tane domates yok. Şunda var. Bak şu kızarmış aynı zamanda domatesleri. Maşallah şuradakinde de var. Ama kadife çiçekleri daha çok. Şu da kırılmış. Hemen böyle kırılanları alıp suya koyuyorum arkadaşlar. <laughs> Onlara da kıyamıyorum. Öyle bu domateslerde de bakar mısınız? Hiç yok. Hiçbir tane yok. Hepsi sökülecek. Ha, şu kabağım iyi durumda. İyi ya, birkaç tane kabağım olacak inşallah. Yani bunları besler artık. Bunların yaprakları biraz daha, dalları yeşil. Yani şu tarafları kurudu ama hani besleyecek kadar su gidiyordur muhtemelen onlara. Çünkü tamamen dalı kuruduğunda kabak da yumuşuyor. Olmuyor. Oo, maşallah domateslerime. Oo. Şu da iyi durumda. Kopartayım şöyle şunları. Bunlar yerli domates diye ama mesela şu biraz sert gibi, mantar da olmuş olabilir bunlar. Şunları da kopartayım sonra şöyle. Şurada da var iki tane kızarmış. Arkadaşlar toprak o kadar bereketli ki yani mesela birkaç tane bir şey ekiyorsunuz, hiçbir şey yokmuş gibi oluyor. Ama bir bakıyorsunuz ki yani Bir topluyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Hemen birkaç tane bir şey çıkıveriyor ortaya. Bunlar da kurutmaya çalıştığım üzümlerim. Bunları karbonatlı suyla kurutuyorum arkadaşlar. Geçen yıl öyle kurutmuştum. Çok güzel olmuştu. Bu sene de bunları hemen öyle yapıverdim ama daha çok küllü suyla yapacağım. Bu karbonatlı suyla biraz daha sanki geç oluyor, geç kuruyor gibi. Ama küllü suyla deneyeceğim yani, denemedim hiç. Denediğim zaman sizlere de anlatırım. Şöyle bunlar şu anda bu şekilde kurumaya çalışıyorlar. Tabii rüzgar bezlerini epey bir atıyor. Şurada da fasulyelerim diyorum, patlıcanlarım vardı. Onları da şöyle açayım, düzelteyim. Şunlar da elma kurularım. Çok güzel oldu ya. O kadar güzel oldu ki böyle yumuşacık kurudu böyle. Yani onları herhalde şeye koymam gerekiyor. Yani buzluğa falan koymam gerekiyor. Yani ya da buzdolabına. Çünkü bunlar hem yumuşacık hem de şey yapılabilirler böyle yani hani bozulabilirler ya da güvelenebilirler. Çünkü yumuşaklar, tıkır tıkır olmadılar böyle. Çok güzel yumuşak kurumaları da hani çayın yanında falan akşamları ben hep hani kuru meyve falan yiyorum ya. Yani normalde işte şey başka bir şeyler yemiyorum. Yani çok hoşuma gitti. Yani kurutayım dedim yani bayağı bir. Bahçedeki elmaları genelde kurutayım. Şunları da komşumun patlıcanlarını oymuştum. Onların içi, bunları ona vereceğim. Yani şu yuvarlak huni gibi olanlar onun oyduğum patlıcanları. Zahide'nin, şunlar benim patlıcanlarım. Şunlar da kabaklar arkadaşlar. Kabak kurusunu yani gerçekten öneririm çünkü çok güzel oluyor. Mantar gibi oluyor kabak kurusu. Yani kurutmak istiyorum kabağı. Bayağı da bir kuruttum zaten. Artık kurutmalıklarımızı yapmaya başladık yani. Arka tarafa da biber, patlıcan falan dizdim. Şunlar yine çiçeklerim. Karpuzum. Bu karpuzlarımızdan arkadaşlar bir tane kaldı. Şöyle şurada. O da kocaman oldu. Bu karpuz iki tane yaptı arkadaşlar. Yani gerçekten maşallah. Yani öyle güzel karpuz yaptık. Yani bu sene şu evin önünden yani bir 10 tane, 8 tane mi 10 tane mi karpuz yedik ama harika karpuzlar yedik. Şurada yine bir karpuz var. Bunda olacak mı bilmiyorum. Böyle dolanıyor dolanıyor ama şu anda henüz karpuzunu göremedim yani. Hiç küçük karpuz da yok. Eğer olmazsa da şuradan yayılan bir karpuz var aralardan. Mesela şu bir kavun mu? Karpuz mu bilmiyorum ama bunda var mı hiç görmedim yani kavununu, karpuzunu. Bir bakalım.
Aa, varmış. Kavun <laughs> varmış. Görmedim, yeni görüyorum. Evet, siyah kavunmuş o da. Şurada da bir tane karpuz varmış burada. Bakın burada bir karpuz yatmış. Yapmış ama evet çürümüş biraz. Onu kopartabiliriz ya. Belki başka bir tane daha verebilir. Kirli hanımlar. Kirli hanımmış bu <laughs> çiçeklerin ismi. Neden böyle bir şey koydular bilmiyorum bu isimleri. Ama çok güzeller arkadaşlar ya. Baksanıza. Yani şu turuncusuna, pembesine, lilasına hepsinin farklı farklı renkleri var. Yani o kadar güzel ki. Bayılıyorum bunlara. Bak kartopunun sesi geliyor oralardan bir yerden. Şöyle şurada da bir kabak var arkadaşlar. O da muhtemelen sanki susak kabağı gibi geldi bana ama şurada sanki susak gibi bir şey vermiş gibiydi. Göremiyorum da. Hemen iki tane ot da kopartalım. Şuralarda var mıydı acaba diye bakıyorum ama yok, şu anda çiçekler var. Verilen bir kabak yok. Şu anda vermiş bir kabağı yok arkadaşlar. Heh, şurada var. Evet. Şurada var, size göstereyim. Bakın. Bu muhtemelen şu yeşilli turunculu olandan mı acaba ya? Yani inşallah ondandır. Geçen hatta Nimet Hanımcığımla konuştuk, dedik ki ya böyle böyle bir turuncu yeşil kabak vardı. Yani onun şeyini bulsak süs kabağı şu verandalara böyle şu asmalara falan asarız dedik yani böyle süs olsun diye. Şöyle şuralara asarız dedik yani yukarıdan aşağı, hatta lamba falan da yapıyorlar ya onlardan. Ama şey yapamadık. Bunlar da bugün topladıklarım. Yine şu da önlüğümün içerisinde bamya. Bu da soğanlar. Tavuklarıma soğan salatası yaptım. En son şu kartopumu göstereceğim ama nerelerde geziyor bilmiyorum civcivleriyle. Kartopu. Evet, gut gut gut. Gut gut gut. Altın çileğin altında gut gutlanıyorlar. Tamam, soğanlarını yiyorlar. Evet. Onlara da soğan koymuştum arkadaşlar. Yiyorlar. <laughs> Annesinin kuzuları çok tatlılar ya. Çok tatlılar. Çok gömüdükler bir de. Bak geziyorlar geziyorlar. Sonra gelip orada yiyorlar yemlerini, soğanlarını. Allah'ım. Ay çok iyi ya. Yani soğanları nasıl yedireceğim, nasıl yedireceğim diyordum. Seviyorlar soğanı.
Evet arkadaşlar, bizim bahçemiz yine de bu durumda. Tavuklarımız böyle iyi gidiyor şu anda. Her şey çok güzel. Şimdi biraz sonra şu karpuzumu keseceğim ve yiyeceğim. Sabah kahvaltım bu bugün. Halil Bey'le bunu yiyeceğiz. Sonra arkasından kahvaltı yaparız belki. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.